Merhabalar yay burçları, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi yay burçlarının Haziran ayı okumasını gerçekleştireceğiz. Bakalım Haziran ayında yay burçları neler yapabilir? Şimdi kolektif bir okuma olacak ama astrolojik anlamda da sizi neler bekliyor bunları da konuşmuş olacağız. Şimdi genel anlamda baktığımda Haziran ayı herkes için biraz böyle kariyer, biraz netlik, plan, program gibi bir durumla karşı karşıya kalma süreci. Çünkü Haziran ayında birçok şey netleşecek ve birçok konuda sen zaten evet ya da hayır diyeceksin. Yay burçları da keza bu şekilde öyle. Ama e, baktığımızda aslında e, yay ve yükselen yaylar için net bir şekilde harekete geçmek, bazı sözleşmeleri, bazı kağıtları imzalamak, evet ya da hayır demek gibi konular söz konusu olacaktır. Şimdi yaylar için neyi isteyip istemediğine karar verme süreci olarak karşımıza çıkıyor. Bazı konularla ilgili yorum yapabilirsin, bak onu söyleyeyim. Yani her şeyden önce neyi isteyip neyi istemediğine karar verme sürecinde de atıyorum başkalarına danışacaksın ya da diyeceksin ki ben bu konuyla ilgili yorum yapılmasını istiyorum. Şimdi bu yorum bazı noktalarda seni bir yere taşıyabilir fakat bazı noktalarda da sıkıntı yaratabilir. Nasıl sıkıntı yaratacak? İşte başkalarından sürekli tavsiye almak, başkalarını sürekli dinlemek ya da konuşmak ya da anlatmak. Yani bir noktada dertleşiyorum dediğin bazı konularda belki de sana zarar veren bir noktayı göz önünde bulunduruyorsundur. Yani bir şeyler yapmak, konuşmak, görüşmek belki de bazen sana iyi gelmiyordur. Böyle bir şey de olabilir. Haziran ayında senin için şunu görüyorum, fark ediyorum ve diyorum ki e, yaylar eğer net bir karar verecekse kendi için, e, bu senin iki sekiz Haziran'da özellikle ya da bir Haziran sekiz Haziran arası söyleyebiliriz. Şimdi e, kariyerinle ilgili bazı noktalarda net bir karar verirken yorum ve tavsiye dinlemek seni olumlu ya da olumsuz anlamda etkileyecek. Atıyorum birinin sana tavsiye vermesi bir noktada sana iyi gelirken bir noktada şey diyebilirsin, ya ben niye sürekli başkalarına soru soruyorum? Ben niye sürekli başkalarından bir tavsiye almak istiyorum ya da dertleşmek istiyorum, konuşmak istiyorum diyebilirsin. Ee, bu tarz meselelerde sana karşına sorgulamalar çıkacak. Kendince sorgulayacaksın. Diyeceksin ki bu astrolojik anlamda e, bir sorgulama fakat daha çok ikili ilişkiler ve özel hayatında bir sorgulama. Yani ben bunu niye başkasına danışıyorum dediğim bir süreç olarak karşımıza çıkacak.
Şimdi zaten genel anlamda ben hep şunu söylüyorum size. Hayatınızda ne olursa olsun bir şeyleri değiştirin, dönüştürün ve kendinizce kararlar verin, tamam mı? Şimdi bu noktada e, planlarınızı ve programlarınızı yapmanız gereken bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Yaşamınızla ilgili bazı kararlar vermeniz gerekiyor. Şimdi bir de aşk hayatınıza bakalım. E, yayların aşk hayatı Haziran'da biraz karmaşık. Nasıl karmaşık? İşte daha önce netleşmeyen, toksikleşmiş bir konu varsa, seni olumsuz anlamda etkileyen ya da senin karar mekanizmanı kapatan, ben bu konuyla ilgili karar vermek istemiyorum, ben bu ilişkiyle ilgili yorum yapmak istemiyorum ya da evet mi hayır mı diye sorulan sorulara cevap vermek istemiyorum dediğim bir süreçte olabilir. Fakat şunu görüyorum, yani aşk hayatındaki o dengesizlik, belirsizlik, e, isteklerinin yerine gelmemesi sende bir noktada sıkıntı yaratıyor olabilir. Çünkü dengesiz tavırlar senin psikolojini de etkileyecek ve şey diyeceksin. Ya ben tamam aşk hayatımda bazı şeylere karar vermek istemiyordum ama artık karar mekanizmasını çalıştırmanın vakti geldi. Çünkü bir noktada kullanılmış hissiyatı, yedekte duruyor hissiyatı ya da yara bandı hissiyatı yaşıyorum dediğin bir şey olabilir. Genel anlamda baktığımda iş hayatında sözleşmeler, imzalar, e, karar verme durumların, aşk hayatında da tabii ki karar vermelerin var. Çünkü eskiden e, sana iyi gelen şeyler, atıyorum belirsizlik belki senin hoşuna gidiyordu ama artık ya belirsiz olmak istemiyorum. Ben net, dan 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 söyleyen, e, sevgiliyiz ya da değiliz, flörtüz ya da arkadaşız diyen insan istiyorum hayatımda dediğin bir nokta olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi yay burçları o zaman ne yapıyor Haziran ayında? Hem kendi hayatını düzenliyorsun hem de başkalarına aslında yararın, yararın da dokunuyor, böyle söyleyeyim. Yani yararın dokunması ne demek? Bazı konularda bir şeyler sunman anlamına geliyor. Sen aşk hayatında ya da arkadaşlık ilişkilerinde ya da iş hayatında birilerine bir şey sunuyorsun sonuçta. Bir fedakarlık yapıyorsun. Ee, belki ne olabilir bu? Zamanını veriyorsun, paranı veriyorsun, aşkını veriyorsun, kalbini veriyorsun. Böyle şeylerin olabilir. Tabii ki bu sunma biçiminden kaynaklı bir şeylerin değişip dönüşmesini de bekliyorsun. Ee, burada davetlere katılabilirsin. Davetlere katıldığında eğer hayatında biri yoksa, netlik kazanmayan bir ilişki yoksa, yani direkt olarak hani benim hayatımda biri yok diyorsan Ee, böyle bir durum söz konusu olabilir. Nasıl? İşte davete katıldım, biriyle tanıştım gibi. Ya da hmm, bir sosyal çevre, hobi, topluluk, herhangi bir şey. Yani bunlara katıldım ve bir anda çok beğendiğim bir insan karşıma geldi diyebilirsin. Böyle bir durum var. Aramalar var. Ee, çok fazla telefon trafiği olabilir. Yani eğer iş başvurusu yapmadıysanız ya da işle ilgili herhangi bir durum söz konusu değilse, atıyorum burada şey diyebilirsin. E, trafik, telefon trafiği, mailleşmeler, konuşmalar, görüşmeler gibi durumlar söz konusu olabilir. E, sosyal medyadan sana bir adım gelebilir. Bu adımla beraber de senin için hayırlısının ne olduğunu fark etmen gereken bir süreç olabilir. Atıyorum, netleşmediğin bir insan vardı ama sosyal medyadan biriyle tanıştın, kafan karıştı. Hani ya bir taraf net değil, bir taraf net geliyor. <coughs> Kimi seçsem dediğim bir dönem olabilir. Ee, bu aralar karın bölgesini üşütme ya da işte kadınsanız özel durumlarınız, e, özel dönemleriniz olabilir. Karın ve kasık, karın ağrıları, e, mide bozulmuştur mesela ya da böyle bir şey yedin karın sancısı çekiyorsun gibi bir durumun olabilir. Bunlara dikkat edelim. Bunun haricinde sağlıkla ilgili çok fazla bir problemimiz yok. E, aile durumlarınızla ilgili sizden gizlenen bazı gerçekler varsa bunlar açığa çıkabilir. Daha önceden atıyorum bir miras davası, bir para, maddi manevi bir durum söz konusuysa bununla ilgili bir süreçte karşına çıkacaktır. Yani şaşırma. Gizemli bir şey, saklanan bir şey, aile ve akrabalarla ilgili bir şey senden gizlenmiş. Eğer böyle bir şey duyulursa, gözükürse şaşırma. Bunu da benden duymuş ol. Yayların Haziran ayı okuması bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.